Evet, ilk olarak malzemelerimi sayarak başlıyorum. Ee, iki tane ipim var. Ee, biraz kalın bir ip bu. Kalın olduğu için de e, daha büyük bir tığ kullanacağım. Hem de e, kalın tığda daha pofidik duracak. Bir tane lastiğim var, bir tane de makasım var. Düğüm atacağım buraya. Şöyle. Daha sonra bunu parmağımla sabitledim buraya. Tutacağım. Tığımı lastiğimin içinden geçiriyorum. İp alıyorum. Ve zincir çekiyorum bir tane. Evet. Şimdi sık iğne yapacağız. Nasıl sık iğne yapıyorduk? Lastiğimin içinden geçiriyorum. Bir tane ip alıyorum. Burada iki tane halka oluştu ve ikisinin içinden geçiriyorum. Bir daha yapıyorum sık iğneyi. Yavaş yapayım. Bir kez daha görün. Evet. Bu şekilde tüm e, lastiği sık iğneyle e, bitirip birleştirme kısmından sonra devamını göstereceğim. Bu arada böyle e, boşluklar kalıyor gördüğünüz gibi. Onu da böyle ara sıra ittiriyorum. Devam ediyorum. Evet. Evet, sonuna doğru geliyorum. Bitmesine az kaldı. Şimdi şöyle birkaç tane daha ittirdim. Çünkü dolu dolu olsun istiyorum. Sonuna geliyorum. Evet, sonuna geldim. Şimdi burada bir birleştirme yapacağım. Şöyle bu başağımın içine batıp ip alıyorum ve halkanın içinden geçiriyorum. Şimdi Üç tane zincir çekiyorum. Bir, iki, üç. İlk başa, yani buna üç tane ikili trabzan yapacağım. İpimi doladım. İki tane halkam var burada. Başa battım, ip aldım. Üç tane oldu. İlk ikisinden geçiriyorum. Yine ip alıp ilk ikisinden geçiriyorum. Şimdi buraya toplamda üç tane ikili trabzan yapacağım. Evet. Devam ediyorum. Bir sonrakine de üç tane yapacağım. Hepsine üçer tane ikili trabzan yapacağım. Evet, bu kıvrımlı şekilde her ilmeğe üçer tane ikili trabzan yapmamız veriyor. Sonuna kadar bitireceğim hızlı bir şekilde. Bu kısmı da hızlandıracağım. Daha sonra nasıl devam ettiğimizi, nasıl renk değiştirdiğimizi göstereceğim. Evet, tokamızın sonuna doğru yaklaştık. Bu kıvrımlar çok güzel gözüküyor. Bir de bu başlangıçta yaptığımız e, zincir var ya, üçlü zincir. Buraya iki tane daha trabzan yapacağım. İkili trabzan yapacağım. Burayı da üçe tamamlayacağım. Bir, iki. Şimdi birleştireceğim. Şu noktadan görüyor musunuz? Şurada aldım, birleştirdim. Şimdi buradan keseceğim. Evet. Şöyle içinden geçirip bir düğüm atacağım. Evet. Şu an bile çok tatlı gözüküyor. Ee, hemen renk değişimine geçiyoruz. Ben şu ilmekten başlıyorum. Çünkü e, bu ipi saklayarak götürmek istiyorum. Tığımı ya da size şöyle göstereyim, belki daha kolay olur. Herhangi bir ilmekten tığınızı geçirin. Bu başakların bir tanesini. Daha sonra ipi alıp geçirin ve bir tane zincir çekin. Evet, işte bu. Şimdi sık iğne yaparak devam edeceğiz. Yine sıradaki başaktan geçirdim. Bu ipi tutuyorum önde. Evet, şimdi sıra buraya geldi. Hepsini yapacağım. Şu arkadaki ipleri de hep battıktan sonra tığımın önüne alıyorum ki onlar da kaybolup gidecekler. Ben ördükçe. Gördünüz mü? Gitgide yok oluyorlar. Evet, şimdi bunu komple pembeyle sık iğne ile öreceğim. Zaten sonra bitmiş olacak tokamız. Sonra ip saklamayı göstereceğim. Son ipimizi de saklayıp tokamız kullanılabilir bir hale gelecek. Ve ipimi saklayıp bitireceğim. Şu noktaya geldim. Birleştirdim. Kestim. Ve düğüm atıp kapatıyorum. Evet, şimdi ipimi saklayacağım. Şöyle.
Rastgele dikkat çekmeyecek şekilde ilmeklerin içinden geçiriyorum. Buradan geçireceğim. Burası sıkı, sıkı olması daha iyi, daha iyi tutar. Evet, biraz zorlandım. Evet, buradan keseceğim. Evet. Tokamız bitti. Şimdi deneme yapacağız. Bence çok tatlı oldu. Ee, çok uzun süredir popülerdi bu. Sürekli önüme çıkıyordu. Bende de bir tane olması güzel oldu gerçekten.